Herkese merhabalar. Nevriyenin Şiş Örgüleri YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine çok kolay bir model hazırladım arkadaşlar. Böyle önden hazırlıyorum modellerimi nasıl durduğunu görmeniz adına. Örgümüzün arka yüzü bu şekilde. Yine çok kolay ve düzgün bir model. Birçok yerde örneği değerlendirebilirsiniz. Yapımında orta kalınlıkta ip, çok ince değil, kalın da değil. üç numaralı şiş kullandım. Modelime başlamadan önce henüz yeni bir kanalım gördüğünüz gibi. Bana abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Şöyle on altı tane ilmek attım. Çift sayı olarak ilmek ayarlamamız. Birer tane kenar ilmeği, sonrasında iki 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 olarak lastik yapmadan hemen ilk sırada modeli gösteriyorum. Siz istediğiniz bir lastik türünü yapabilirsiniz. Modelimiz ön yüzünde kuruluyor. Bu ilk sıram olduğu için şöyle kenar ilmeğini ördüm. Sonrasında iki tane ters örüyorum. Sıradaki iki ilmeğimin şöyle üçüncü ile arasındaki boşluktan batarak bir ilmek çıkarıyorum. Bu ilmeklerimi düz örüyorum. Ve bu çıkardığım ilmeği üzerinden atlatıyorum. Tekrar iki tane ters, sıradaki iki ilmeği atlıyorum. Üçüncü ile arasındaki boşluktan bir ilmek çıkarıp atladığım ilmekleri düz örüyorum. Daha sonra bu çıkardığım ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde arada iki ters, sonrasında iki ilmeğin arasındaki boşluktan ilmek çıkarıp atladığımız ilmekleri düz örüyorum. Çıkardığım ilmeği üzerinden geçirip yine iki tane ters örüyorum sıra sonunda. Kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. Ön yüzünde modeli kurduk. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İki tane düz örüyorum.
Daha sonra ipi kendime doğru alıp sıradaki iki ilmeği örmeden boşalıyorum ve yine iki tane düz örüyorum. Bu sıramız bu şekilde. İki düz örüyoruz. İki ilmeği boşalıyoruz. Yine sıra sonunda iki ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. İkinci sıramız bu şekilde. Şimdi örgümüzün ön yüzünde üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi ters örüyorum. Şimdi burada bakın şu ortadaki ilmeklerimizle şu bir tane tersin yeri değişecek. Şunu öne alıp bunu bu tarafa alıyoruz. Değiştirdikten sonra hemen bunu düz olarak örüyorum. Ve bu öne aldığım ilmeği ters örüyorum. Şimdi burada da yine aynı şekilde şu arkadakini öne alıyoruz. Öndekini arkaya. Ve bunu ters ördükten sonra bunu da düz örüyorum. Modelimiz oluşmaya başladı. Tekrar burada da bakın şu iki ilmeğimiz yer değişecek. Bunu buraya, bunu buraya. Hemen arkadakini öne, öndekini arkaya alıp bunu düz ördüm. Öndekini ters örüyorum. Ve burada da yine yer değiştirip öndekini ters, bu tarafa aldığımı da düz örüyorum. Burada da yine hemen değiştiriyorum. En son bir tane ters örüp sırayı tamamlıyorum. Üçüncü sıramız bu şekilde. Bakın modelimiz oluşmaya başladı. Şimdi örgümüzün arka yüzünde son sıradayım.
Bir tane kenar ilmeğini aldıktan sonra yanındaki ilmeği düz örüyorum. Sıradakini ters örüyorum. İki tane düz yine. İki ters. Yani bu sırada ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzü düz, tersi ters. Sıra sonunda yine bir düz ve kenar ilmeği. Modeli bir defa kurduk arkadaşlar. Şimdi ilk sırayı birlikte tekrar yapalım. Bakın şu ilk sırayı şimdi tekrar yapıyoruz. Kenar ilmeğinden sonra iki tane ters örüyorum. Daha sonra ortadaki şu iki ilmeğimi atlıyorum. Boşluktan ilmeği çıkarıp bu iki ilmeğimi düz örüyorum. Bu çıkardığım ilmeği üzerinden atlatıyorum. Ve arada yine iki tane ters örüyorum. Tekrar iki ilmek atlıyorum. Aradaki iki ilmeği düz örüyorum. Ve çıkardığım ilmeği üzerinden atlatıyorum. Modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. İlk sırayı tekrar birlikte yaptık. Son derece kolay bir model gördüğünüz gibi. Sıra sonunda yine iki tane ters ve kenar ilmeğini örüp sırayı tamamlıyorum. Modeli bir kez daha kurduk birlikte. Videomun başında zaten göstermiştim. Böylece çekimimi sonlandırıyorum. Yeni bir modelde arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.